Merhaba, ismim Ufuk, üniversite öğrencisiyim. Benim kural dışındaki ilk eğitimim. Minik bir adımla başladım, çok mutluyum. Eğitim ilk başladığı zaman, ilk hafta sonu bittiğinde bocalamış hissettim. Sonra daha fazla işin içine girdim, ısındım. Buranın bana ne kadar katkısı olacağının aslında bir fragmanıydı ilk eğitim benim için. Çok güzel, pozitif duygular içerisindeyim. Umarım bu şekilde daha da doyum ve keyif alarak ilerler. Doyumlu ilişkilerden de öğrendiğim asıl olan şu, buraya geldiğimde aslında partnerim yok, benim burada ne işim var gibi bir duygu oldu bende ilk hafta sonu. Sonra şunu fark ettim ki yani partnerden ziyade hayatta muhatap olduğumuz birçok insan var. En basitinden aslında canlılar, bitkiler, ailemiz, anne babamız ve arkadaşlarımız. Bundan ötürü bakış açımı değiştirdim. Kendimle olan ilişkim aslında asıl olan şeyin olduğunu anladım. İki şey söyleyerek bitirmek istiyorum. Kendimi keşfetme yolunda bana yardımcı olduğunuz için başta kendim olmak üzere hepinize teşekkür ederim. İkincisi de 1000 kilometrelik bir yol bile tek bir adımla başlar. Siz de kendinizi keşfetmek isterseniz bütüne katkıda bulunmak adına buraya bekleriz. Sağlıcakla kalın.